Herkese selamun aleyküm dostlar. En son çekimimizi yaptık. 20 bin lira bıraktım. Tekli full spin Blackjack oynayacağız. İnşallah kazançlı bir video olur. İlk el önemli, tüm paramızı bastık. Hadi bakalım. Amına koyayım senin. 16'ına koyayım senin. 16'ına koyayım senin. Patlat o 3 lan. 13 aç bir onlu da. Olur. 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 Ver. Ver abicim ver. Vale. Kupa ver bir de. O 2'yi çekerim lan bir tane kart. Ver 8'i bana. Ver 8'i bana. O da olur. Tamam olur. O da olur. O da olur. Patlat şimdi 2'yi. Patlat 2'yi. 8. Aç bir onlu. 12. Hadi. Oldu. Oldu. 2 elde 30 bin lira kar. Şimdi 2 box yaptım. 7 binlik koydum. Yan bahisleri koydum. Dağıt abicim. Dağıt dağıt dağıt. Bekleme yapma, dağıt. 6, 3, 17, 11. Bak şimdi. Şuraya bir kart istedim. Bir dörtlü ver. Dörtlü verirse buraya double gelir. O da olur. O da olur. Bak. Ver double'ı buraya. 10 istiyorum. 10. 10. Bak 9'a double atılmaz ama ben attım. 19 oldu. En kötü kurtarır. Oldu. Aynen. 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 Tertemiz. Tertemiz. Güzel oyun oldu. Ver. 7, 4, 11, 14. Buraya kart istedim. Buraya kart istedim. Şuraya bir 10'lu. Yapma be. Kaldım. Bir yedili ver bari. Bir yedili ver. Tamam. Şimdi şuraya bir tane altılı aç. Aç o altıyı. Çok kötü oldu be. Çok kötü oldu. Ver bakalım. Neyimiz var? Bir 9'umuz var. Bir 14'ümüz var. Şuraya bir kart çektik. Burada kaldım abi. Hiç ellemiyorum. 14'e 14. Kaldım iki tane 14'te. 2'nin patlamasını bekliyorum.
5 10. Hadi. Yapma be. Abi kaçtık buradan. Geldik rulete. Speed rulet. Tekten sallıyorum. 9000 lira bahis aldık. Şu 1500 diye düş. 1500 diye düş. Çekimimizi yapıp gidelim. Hadi 20. Evet gel gel 9 22 olur. Koydu çocuğu. Bu kadar. Bu kadar abi, bu kadar. Bu kadar. Bir el daha 5000 basarım. 50 binde kalırım. Bugünkü karımız da burada biter. 30 bin lira da buradan alırız. Hadi 15'e düş. 19'a düş. Gel geri. Çok gittin. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bu da böyle bir kazanç olsun. Kendinize iyi bakın dostlar.